Çekeyim sonra kapan. Skopje International Airport. Aha, dayı elini çabukları aldı.
Sen bloğa başladın.
Evet, geldik bakalım. Neresiydi? <laughs> Bilmiyoruz ki nereye geldik biz. Austral Palace. Austral Palace.
Evet.
Öyle bir yere geldik arkadaşlar. Garson var mı bilmiyorum. Excuse me. Excuse me de.
Oğlum buradan oraya excuse me mi yetişir?
<laughs>
Elimi görse yeter.
Bırak ben derim.
Ha bak gördüm.
Çaçal mı dedi, bir şey dedi.
Çaçağı mı ne?
Öyle bir şey dedi. Sen bunu göster.
O bende. Sen Austrian Elixir mi?
Elixir. Ben söyleyeceğim onu.
Tamam lan onu.
<laughs>
Kırmayın lan. Balon patlattı herhalde.
Galiba kalpli bir şeydi çünkü. Mekan çok güzel arkadaşlar. Fiyatları desek benim içeceğim şey 230 Makedon dinarı. Seninki? Blue Lagoon.
Bilmem, bakmadım.
180 Makedon. En pahalı benimki galiba. Yok, 250'yi Fresh Red Bull. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle 230 falan. Zaten göremiyorsunuz şu anda. Ben resmini çekip koymuşumdur. Mekan çok güzel ama dekoratif olarak. Hep Volkswagen araçlarla, <laughs> Volkswagen'larla dolu.
Dekoruyu.
Kocaman ayı ve piyano var. Piyano çalmak istiyor.
Piyanoyu ben de çalacağım. Oraya.
Biliyor musun?
Aa, ayıp ediyorsun.
Ben bilmiyorum. <laughs>
Ben de bilmiyorum. Rastgele koyacağım. Arkaya bir müzik koyacağız işte.
Daha.
<laughs> Ben nereden bileyim?
Onun karşısındaki erkek mi kız mı?
Ne?
O kızın karşısındaki erkek mi kız mı?
Nonni.
<laughs> Bursa'nın yerlisi.
Eh işte ondan demek istemedim.
Ben biliyorum. Sıkıntı yok.
<laughs>
Ay ne anlatayım manyak.
Garson değil herhalde.
Oğlum az önce çav mav bir şey derken acaba kalkın alın mı dedi.
Çaba mı dedi? Bir şey dedi o. Çaba bay demek. <laughs> Ya bay bay mı anladı?
Bay bay mı anladı?
Bu arada daha yeni geldik. Saat kaç?
11.30. Yani Türkiye'de 12.30.
3 saat oldu geleli. 7'de mi indik? 7, 7, 10 geçe falan indik.
Aha. Bayağı öğrendik ya çarşıyı. Bu kadardı işte. Üsküp dediğim buradan ibaret. Başka bir şey yok. Yarına bir kanyon yaparız.
Ben kamyon yapacağım. Seni bilmiyorum da.
Yarın ben de kanyon yaparım ya.
Otogara gideceğim. Nasıl gideceğim onu da bilmiyorum.
Otogara ne işi var burada ya?
Zaten siz bu videoyu izlerken kurguda onu göre ayarlamışımdır. Muhtemelen iki bölüme böleceğim. Ama hafıza kartı almam lazım. Bir yerden bulmam lazım.
Elektronik ucuzmuş ya, alırsın.
iPhone 16 Pro Max baktım 52.000 lira.
Ne ara baktın onu?
Türkiye'de baktım bir tane siteden.
Ha.
Az siktir. Ben diğer paketi almadım yanıma. Bitti.
Ha, şuradan alırız, illaki vardır.
Market filan bakacağım.
Ne içiyorsun lan sen?
Parlament.
Midnight mı? Yo, night.
Night diyor.
Long. Bir de long. Vay amına amına.
Long. Kadın bana diyor pasaport diyor. Sayıyorum böyle. Kadın bana demeye başlamaz mı? Long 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 long. <laughs>
Hello.
Hello.
Can I have a blue lagoon?
Australian Elixir.
Australian.
Yeah. Ne dedi o? Olsun mu dedi, bir şey dedi.
<laughs> Yok oğlum, seni doğrulttu. <laughs> Senin dediğinin aynısını tekrar etti.
Elixir. Ha, Elixir.
O değil, direkt
Yabancı bilmiyorsanız gelmeyin.
hayır, direkt İngilizce girdik ama belki çocuk Türktü.
Ben Türkçe söyledim.
Oğlum sen ismini söyledin.
Elixir dedim. Elixir, Elixir.
<laughs> Australian Elixir.
Türk tipi vardı sanki biraz.
Mahmut.
<laughs> Mahmut sen mi geldin bak?
Bakalım ne çıkacak bahtımıza.
Baktığımızda hiç bilmedim şey. Bak ben bunu Marmaris'te yaptım, pişman oldum. Şöyle kocaman simit gördüm menüde. Kocaman bildiğin simitin büyük hali. Domates falan yemiyorum. Resimde de gözükmüyor domates. Lan bir geldi içi domates dolu. 2-3 tane köfte. Kaşar. Yemiyorum ben bunu. O zaman kaç para? Asgari ücret 12 idi, ona ben 2200 lira vermiştim. Bir de en pahalıydı. Yani içecekler gelince görüşürüz.
Evet, şu anda tekne turuna biniyoruz. En azından ben teknelere alışıyorum. Şuraya doğru binelim. Karşılıklı oturarak da bozulmasın dengesi. <laughs> Osman'ım nereye gidersin?
20'ye gidiyorum.
20. Ben böyle uyurum lan. Nerelere gidiyor? Oralar fena. Ben nereye gidiyorum? İyi ki şort giymişim.
Açın kapıyı. Ben geldim. Kimse yok ya. Kale benimdir.
Ula uşağım ne diyorsun orada?
Buralar eskiden hep dutluktu.
Dutluk dutluk.
Benim büyük dedem de.